Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel görüntülerle geldi arkadaşlar. Oyuncularımızın en güzel anılarını, en güzel anlarını bir araya getirip sizler için romantik videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ın muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.